Bugün onları aranıza salıvereceğiz şöyle. Oradan. iki bin on dördün Miss Turkey, Miss, Miss Türkiye, e, Bayan Türkiye güzelleri. Çok güzel kızlar. Bir önce bir böyle bir geçiş yapsınlar buradan, sonra onlarla çok güzel sohbet edeceğiz. Alkışlarla iki bin on dört Miss Turkey'yi buraya alalım efendim. Buyurun.
Find yourself in a situation, couldn't talk your way out of. Stimulate the conversation. How do you rise above? You try to tell someone, but you can't describe it. We'll start a demonstration, or we'll create a scene. Make noise from our frustration. Newspapers, magazines will turn them on their heads. You can't deny it. No one's will do what comes naturally. We'll approach it carefully with no apology. Whoa, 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 for once, we can have the final say. Goodbye to yesterday, 'cause they know we're here to stay. Whoa, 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 five, five, five goes the world. New sensation. Five, five, five goes the world. New creation. With every generation, a different set of rules. We'll start with T V stations, the radios and schools. It's time to have some fun and don't get caught. We'll capture their attention. We'll make them quite aware of all of our intentions. We'll make them stop and stare. They'll take a second look on taking.
iki bin on dördün Miss Turkey adayları, bir kocaman alkış onlar için şöyle bir alalım.
Evet. Üsküdar Üniversitesi'ni bağlayalım güzelce arkadaşlar. Arkadaşlar güzelce bağlayalım. Kızlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi, harika. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi bizden. Bizim kızlarımız hepsi. İyi ki varlar. Tanıyalım. Hepsini tek tek tanımamız imkansız. Üsküdar Üniversitesi. Rüya değil. Susun diye söylüyorum adam, rüya değil. Ee, bir seni tanıyayım. Önce bakayım adını.
Nigar Dilmaç.
Nigar, nerelisin mesela?
Aydınlıyım.
Aydınlısın. Okuyor musun?
Okuyorum, İzmir'de okuyorum. Yaşar Üniversitesi'nde.
İzmir'de. Harika, harika. Ne zaman yapılacak bu yarışma? Nerede yapılacak?
Yarışma on beş Mayıs Perşembe günü saat dokuzda Star T V'de.
Evet. Star T V'de yayınlanacak. Onu da hemen on beş Mayıs'ta yapılacak ve Star T V'de yayınlanacak. Ee, hemen bir soru daha. Fokları öldürmeyelim değil mi?
Tabii ki hayır.
Tabii ki. İnsanları sevelim.
Tabii ki.
Evet. Kedileri üzmeyelim.
Evet, çok
Harika. Bunları hemen geçtik. Evet. Zaten bunlar bizim klasik yapmak istediğimiz. Uzun uzun tanımayalım. Yani zaten hepsini tanıyacağız yayın sırasında. Çok güzeller, harikalar. Şimdi onlara küçük bir anket yapalım istiyorum. Ben daha sonra da küçük bir başka bir sürprizimiz daha olacak. Ee, önce şöyle bir soru sorayım. Televizyon seyretmeyi çok sevenler ama gerçekten çok ayrılmam televizyon, yani severim televizyon seyretmeyi diyenler bir adım şuraya öne doğru çıkabilirler mi? Evet. Öne doğru, öne doğru gelsinler. Bakayım onları bir göreyim. Gel gel gel. Şöyle yan yan, yan durun yani. Evet, dört kişi. Hiç hesabımdaki gibi olmadı ama e, olsun. Televizyonda eğlenceyi severim diyenler bir adım öne çıkabilir mi? Eğlenceli şeyler severim diyenler. Evet. Televizyonda show programı severim diyenler bir adım öne çıkabilir mi? Harika, harika. Siz artık geri gidebilirsiniz. Evet. Şimdi siz de biraz geri alayım. Adımımız kalmadı çünkü en son soruda şu arkadaşın yanında olacağım büyük bir ihtimal. Şimdi üç arkadaşımıza soruyorum. Televizyonda show programı sunan mavi gözlü erkekleri severim gerçekten diyenleri bir görelim. Evet. Kayınvalidemin annesine anne demeyi isterim diyenler öne çıksınlar. Öne çıksınlar, bir göreyim bakayım onları. Kayınvalidemin annesine anne derim diyenler öne çıksınlar. Kayınvalidemin annesine ne ya? <laughs> Kayın... Kayınvalideme anne derim diyen. Evet. Peki. Beni sevenler bir şöyle bir öne çıksınlar. Göreyim aranızdan. Harika. <laughs> Bunlar ayrılmayan bir üçlü. Bunlar, bunların üçü de kardeş gibi herhalde. Ee, hala demek ki bir şeyimiz var yani. Hala bir beyazıt Öztürk olmamızın bir durumu hala var.
Gemilerde talih var. Hayır. Evet, hemen. Hemen durumu toparlıyoruz. Kızlar sizleri yerlerinize alayım. Ee, hepinize bol şans dileyeceğiz ama önce bir ufak bir şey yapacağım. Şu mikrofonu sen bir tutabilir misin? Şu kartları da sen şöyle bakma ama. Tamam mı? Bakma. Efendim cep telefonumu bir alabilir miyim? Cep telefonumu bir alayım. Evet. Herkes selfie yapabilir ama böyle bir selfie bence... Evet şöyle gelin bakayım bir yanıma. Sıkış sıkış sıkış. Sıkış. Ne çıkmıyorsunuz? Oo! Yandan artan var. O kadar fazla. Şöyle ben aranıza iyice geleyim. Öne gel. Evet. Evet. Şöyle. Harika. Bunu bu mu? Son halim. Selfie'den sonraki. Selfie'den sonraki halim. Efendim. Bunu Instagram hesabıma atacağım. Oradan artık bir prim yaparız öyle zannediyorum. Ee, buradan bizi izleyen hem arkadaşlara hem herkese bir şey söylemek isteyen var mı aranızdan? O geceyle ilgili ya da herhangi bir şey. Buyurun efendim, buyurun.
Ben selam söyleyeceğim.
Tabii ki selam söyleyeceksin. Ne demek? İsmin nedir senin?
Dilek Boz.
Dilek Boz. Nerelisin Dilekçim?
Uşaklıyım.
Uşaklısın. Harika. Ne güzel. Anne baba Uşak'ta mı şu anda?
Yok, Almanya'da.
Almanya'dalar.
Evet.
Peki. Neresinde? Almanya'nın neresindeler?
Frankfurt.
Frankfurt'un neresinden?
Biraz uzağından. <laughs>
Frankfurt'un ama biraz uzağa makbuldür. Aa, en güzel. Peki selam söyle peki annenlere babanlara madem gurbetten geldiler. Evet.
Evet. Anneme, babama, ım, ablama ve kardeşime çok çok selamım var. Buradan.
Bu kadar diyorsun ya, bu, bu kadar.
<laughs> Evet.
Peki. Hepinizin annesine babasına buradan selamlarımızı yollayalım. on beş Şubat'ta mı? Ama on beş Şubat diyorum. on beş, on beş Mayıs'ta hepinize bol şanslar diliyoruz.
Mayıs.
İlk üçü genelde biz yeniden davet ederiz buraya. Ama hepiniz ilk üçe girebilecek güzelliktesiniz zaten. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Büyük alkışlar bizim güzel kızlarımıza efendim. Buyurun. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz, evet. Kısa bir aramız var. Kısa bir aradan sonra Beyaz Show konuklarıyla kaldığı yerden devam edecek efendim. Kızlar teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.